Merhabayın arkadaşlar, selamun aleyküm. Ailenizin çeyrek ünlüsü Fakir'le akşam haberlerine hoş geldiniz. Bugün günlerden 30 Ağustos. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları. Bu vatan için elinden geleni yapan dedelerimizin, ninelerimizin mekanları cennet olsun. Videomuza geçmeden önce çayınızı, çerezinizi hazırlayın. Videomuza geçelim. Kırgızlar, Kırgız adayları. Kırgız olmak istiyorum abi, tecrübesizim. Nerede tecrübe kazanabilirim diye kara kara düşünenler. Sizin için bomba bir haberim var. Evet arkadaşlar. <laughs> Yani şimdi bu haberi niye verirler onu da anlamadım. Ben haberin yalancısıyım. Efendim Fatih'te tarihi bir mahalle varmış. Tamam mı? Gündüz nüfusu 200 bin kişi, gece 12 kişi. Tam soygunluk ha. <laughs> Yani tarihi hanlar, hamamlar, halıcılar, malıcılar, bayağı camiler, mamiler. Buraya gündüz 200 bin kişi geliyormuş. Gecede 12 kişi kalıyormuş. Yani şimdi sen bu haberi böyle verirsen, yani seni Kırgızlar da takip ediyor. Kırgızlar der ki ola biz bu mahalleyi bir ziyaret edek. <laughs> Yani sonuçta gece 12 kişi kalıyor. Allah Allah. Düşündürücü. Türkiye'de gerek İstanbul, Ankara, İzmir gibi metropollerde, pazarlarda, bırakın marketleri, pazarlarda meyve, sebze almak zorlaşıyor. Meyvelerin fiyatları 10 TL'den başlıyor arkadaşlar. Sebzeler hakeza 6-7 TL'den başlıyor. Kabak. Kabak ya. Kabağın kilosu bir kardeşimiz göndermiş İstanbul'da bir pazarda 6 TL. Kabağın kilosu. Başka bir tezgahta 8 TL. Ama İstanbul Ataşehir'de sebze hali adam kabakları kasa kasa çöpe döküyor. Çöp kamyonuna döküyor. Yani sebebi ise efendim kabak fiyatları düşmesin. Zehir zıkkım olsun ya. Kazandığınız para boğazınızdan gelsin. Yani yarına çıkmayın inşallah. İnsanlar bu ülkede alım gücü düşmüş, alamıyor. Asgari ücretle geçinmek zorunda kalıp geçinemeyip cinnet geçiren, intihar eden insanların olduğu bir ülkede yaşıyorsun da ulan bari fiyatın düşmesini istemiyorsun. Tamam böyle karaktersizsiniz. Bari paketle millete dağıt be. Git, o kadar muhtar var. Git muhtarlara. Yaparsın yapamazsın değil, o kadar para kazanıyorsun. Git muhtarlara de ki kardeşim senin mahallende kaç tane fakir var? Muhtar zaten biliyor fakiri. Dağıtsın hepsine 2'şer kilo, 3'er kilo.
Gene düşmesin fiyat. Ama niye gidiyor çöpe bu? He? Sonra gidiyorlar adamın işte ofisini mi ne basmışlar. Bu malzemeyi kabağa çöpe döken arkadaş yabancı uyrukluymuş da sigortasız çalışıyormuş da. Ya bana ne sigortasından ya? Nimet çöpe gittikten sonra yemişim sigortasını. Ben diyorum nimet, adamlar diyor ki bu adam sigortasız. Olaylara nereden bakıyoruz? Son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımız CHP'ye yükleniyor. Normal. <laughs> Şimdi diyor ki ya diyor bunlar diyor AFAD'ın diyor yardım toplamasına bile diyor karşı çıktılar. Bunlar böyle kepaze bir takım. He, AFAD yardım topluyormuş. Ne var yani, milletimiz yardım etmek istiyor. Biz diyor işte devletiz diyor yani. Yani illegal mi toplayacağız? Tabii ki legal toplayacağız. Dedik ki AFAD toplasın. İyi güzel. Tabii CHP'de sözde karşı çıkmış AFAD'ın yardım toplamasına. Erdoğan da tepki gösteriyor. Sosyal medyada bir video var. Burada paylaşabilir miyim bilmiyorum. Teliften dolayı paylaşamayabiliriz. Şimdi videoda bir kardeşimiz Sinop Gerze'de bir çekim yapıyor. Tır yanaşıyor. Tamam mı? Tırın üzerinde AFAD'ın yardım kolileri var. Kolilerin üzerinde Bozkurtlu kardeşlerimize geçmiş olsun yazıyor. Bak, Kastamonu Bozkurt nerede? Sel felaketinin olduğu yer. Sinop Gerze nerede? Bozkurtlu kardeşlerin için topladığın yardımı Sinop Gerze'de insanlara niye dağıtıyor AFAD? Ya da AFAD'ın kolilerini kim dağıtıyor? Sormak lazım. Ha? Yani Sinop Gerze'de bu insanlar gerçekten ihtiyaç sahibi ise orada belediye yok mu? Yani burada AFAD bir nevi insanları kandırmış olmuyor mu? Düşünebilsek oluyor da işte düşünemiyoruz. Apple'ın CEO'su Tim, İngilizce'de C'yi mi siliyorduk, O'yu mu? Tim kardeş, Tim. Apple'ın CEO'su Tim amca bundan yıllar yıllar önce Apple'ın sahibi Steve Jobs'la beraber masaya oturmuşlar, el sıkışmışlar. Tim amca demiş ki 10 yıl CEO olarak durursam, bunu başarırsam bana demiş 5 milyon hisse vereceksin demiş. Steve Jobs bir 5 milyon hisseye bakmış. Tabii o zamanlar Apple Apple değil. Bir de bu Tom amcaya bakmış, Tim amcaya bakmış. Ola demiş zaten 80 yaşında, bu saatten sonra bu 10 yıl yaşamaz. Ya he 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 demiş. Kabul etmişler. Adam yaşamış. <laughs> <laughs> Yaşamakla kalmamış, şimdi bir daha yaşıyor. 80-90 yaşında dedemiz 750 milyon dolarlık Apple'ın 5 milyon hissesinin sahibi oldu. Ya işte Azrail. <laughs> Hep onun işi. Yani şimdi Türkiye'de olsa normal şartlarda biz bu amcişkoyu yani işten atarız. <laughs> O hisseleri vermemek için elimizden geleni yaparız yani. Veya mobbing uygularız, baskı yaparız. Gene atarız. Her türlü atarız. Yani baktık çıkmıyor. Kod 29 veya kod 26'dan atarız. Ya her türlü atar işte. <laughs> Yabancı böyle kardeş. Düşündürücü. Engelli öğretmenlerimiz atama bekliyor arkadaşlar. Malum eski Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk Haziran ayında engelli öğretmen ataması yapacağız demiş. Yapamamış. Üstüne bir de Ziya Selçuk'un ataması gerçekleşmiş. <laughs> Yani Ziya Selçuk o koltuktan kalktı. Haziran ayı geçti. Hala engelli öğretmen ataması yapılmadı. Yeni gelen Mahmut. Mahmut'tan da ses çıkmıyor. <laughs> Yani <laughs> Mahmut Hoca, 2500'ün üzerinde engelli öğretmen kardeşimiz var. Bu öğretmenlerimiz atama bekliyor. Yani bu insanlara bir an önce bu atamayı yapıp, tamam mı, bu insanları rahatlatın. Yani bunu sizin yapmanız gerekiyor. Bak bu sizin için güzel bir fırsat olabilir. Yeni geldin, o koltuğa oturdun. Yani millet zaten seni sevmiyor. <laughs> Senden öncekini de sevmiyordu da boş ver neyse. En azından böyle 2500'ün üzerindeki engelli öğretmenleri atarsak, tamam mı? Bir anda, tamam mı? İlgi odağı olursun. Sosyal medyada herkes sana övgüler düzer. Tamam, bir iki ay sonra tekrardan söverler ama boş ver sen onu. Günü kurtar. <laughs> Düşündürücü. AKP'li Cahit Özkan diyor ki İyi Parti FETÖ'nün kurmuş olduğu bir partidir. He. Şimdi diyeceksiniz ki abi bunun haber değeri var mı? Bunun haber değeri yok. Ama Cahit Özkan'ın kim olduğunu size anlatayım. Bakın haber değeri var mı yok mu? Efendim Cahit Özkan 27. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi, tamam mı? Milletvekili kitapçığında özgeçmişinden bahsediyor ve oraya İstanbul Genç Girişimciler Derneği Yönetim Kurulu üyesi yazıyor. Peki bu İstanbul Genç Girişimciler Derneği ne derneği? 15 Temmuz'dan sonra FETÖ'cü denip kapatılan bir dernek. <laughs> Yani şimdi <laughs> Sen o derneğin yönetim kurulu üyesisin he Cahit Özkan. Ve bugün çıkıyorsun diyorsun ki İYİ Parti'yi FETÖ kurdu. Ya vay <laughs> tuhaf. Efendim bunu kim ortaya çıkarmış? İYİ Partili Yasin Öztürk milletvekili. 2020'de bir tartışma olmuş. Tartışmanın sebebi de şu. CHP bir soru önergesi veriyor. FETÖ'nün siyasi ayağı araştırılsın. Tabi MHP ve AKP o zaman AKP'nin meclis başkanı Mehmet Muş çıkıp diyor ki aradan 4 yıl geçmiş darbenin üzerinden, şimdi kalkıp efendim CHP'nin bu tarz bir şey söylemesi, bunu soru önergesi olarak vermesi siyasi bir propagandadır. Şimdi biz de şunu soruyoruz. Madem darbenin üzerinden 4 yıl geçti, FETÖ'nün siyasi ayağı araştırılsın demek siyasi bir propagandaysa, şimdi aradan geçmiş 5 yıl 6 yıl hala operasyon yapıyorsunuz. Askeriyede FETÖ deyip operasyon yapıyorsunuz. Jandarmada FETÖ deyip operasyon yapıyorsunuz. Ev kadınlarına FETÖ'cü deyip operasyon yapıyorsunuz. He? Öğretmenlere, doktorlara, annelere, çoluğa, çocuğa, dedeye, nineye, herkese FETÖ'cü deyip operasyon yapıyorsunuz. Polise hakeza. Peki sizin buradaki siyasi amacınız ne? Hı? Siyasi amacınız ne? Darbenin üzerinden geçmiş 6 yıl. Bir de şunu sormak lazım arkadaşlar. Bakın. Bugün hala FETÖ FETÖ deyip operasyon yapılıyor. İnsanlar cezaevine gönderiliyor. Meslekten atılıyor. Birazcık beynimizi kullanalım. Madem bu insanlar FETÖ'cüyse 15 Temmuz darbesini de FETÖ yaptı diyorlar ya. Diyelim ki FETÖ yaptı. Niye bunlar darbeye katılmadı? Niye darbeye katılmadı abi? Bak sorduğun zaman, bak beynini kullandığın zaman neler neler ortaya çıkıyor. Diyeceksiniz ki abi körler sağırlar birbirine ağırlar. Sen söylüyorsun biz dinliyoruz. Biz burada kaç kişiyiz? 88 bin kişiyiz. Instagram'da 93 bin. Yedek sayfamızda 25 bin kişiyiz. Herkes bir kişiye gönderse, herkes bir kişiye gönderse neler olur? Ama önce cesaretli olmak lazım. Korkmamak lazım. Güzel konuştum ha. <laughs> Arada güzel konuşuyorum ha. Dersim Tunceli Hozat'ta 17 Ağustos'ta askeri operasyon yapılıyor. Operasyonun peşi sıra, ben haberde yazanı okuyorum. Dağlık alanda yangın çıkıyor ve bu yangın 13 gündür söndürülemiyor. Tunceli Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir dedim diye şimdi abi ora Büyükşehir mi diyecekler. Fatih Maçoğlu 60 kişilik ekiple mücadele ediyoruz. Havadan karadan işte devletimiz destek oluyor yangını söndürmek için ama 13 gündür bu yangını söndürememişiz. Tabii sosyal medyada yeterli tepki gelmiyor. Yeterli ilgi gelmiyor.
Yani Manavgat yangınına yeterli ilgi geldi de ne oldu? Sormak lazım. Ne oldu? <laughs> Yani Haluk Levent gibi isimler yani özel helikopter tutmak için elinden geleni yapmaya çalıştı. Senin koskoca devletin var. Devletinin yangın uçağı yok. Yani sanatçılar para biriktirip özel helikopter tutmaya çalışıyor. Tabii şimdi akıllara şu geliyor arkadaşlar. Hadi Manavgat turistlik alan da yani buraları satarsız, birilerine kiralarsız, otel dikersiz. Ola Dersim'e ne dikeceksiniz? <laughs> Yani Dersim'in dağlarına ne yapacaksınız? Sormak lazım ya. Şimdi onlar da diyecek ki o dağların altında ne madenler var tabii. Düşündürücü. 17-25 Aralık hırsızlık ve yolsuzluk olaylarının kilit isimlerinden biri olan Erdoğan Bayraktar. O dönem adı geçen 4 bakandan biriydi. Televizyon programına telefonla katıldı. Efendim ben istifa edeceksem Erdoğan'ın talimatıyla yaptım. Erdoğan da istifa etsin dedi. Demez olaydı. Ne olduysa bir anda özür diledi, biat etti, kenara çekildi. 4 bakanla beraber aklandılar. Aradan yıllar geçti. 17-25 Aralık hırsızlık ve yolsuzluk olaylarında adı geçen, görevini yapan polisler, emniyet amirleri, aileleri, çoluğu, çocuğu, eşi, dostu, akrabası hepsi cezaevine atıldı, çürütülüyor. Bugün Erdoğan Bayraktar çıkıyor, Diken.com'da itirafta bulunuyor. O dönemde 17-25 Aralık'ta ses kayıtlarım, tapelerim hepsi gerçek. Ama ben hırsızlık yapmadım. Ben görevi kötüye kullandım. Yani şimdi hırsızlık ve görevi kötüye kullanma, demek ki görevi kötüye kullanma daha ahlaklı bir şey Erdoğan Bayraktar için. Lakin ki diyor, Erdoğan beni hırsız çuvalının içine attı. Beni hırsızlarla beraber yargıladı, yargısız infaz yaptı. Ben bunu hak etmedim. Olmaz böyle bir şey diyor. <laughs> Böylelikle 17-25 Aralık hırsızlık ve yolsuzluk olaylarının gerçek olduğunu, diğer bakanların da hırsız olduğunu kabul etmiş oluyor. Ve diğer bakanların da tapelerinin doğru olduğunu kabul etmiş oluyor. Yani o da benim gibi kel ya, arada rüzgar estiği zaman arada unutkanlık demek ki oluyor. Şimdi ne oluyorsa bunu söyledikten sonra bir anda ama ben güçsüzüm, Beni yok ederler, beni öldürürler, beni mahvederler diyor. Bir anda Türkiye'de bütün liderleri tanıyorum. A lider, B lider, C lider, D lider. Ama aralarında en iyisi, en merhametlisi, en dürüstü gene Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. <laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Ulan az önce demedin mi? <laughs> Ya beni hırsızlarla aynı çuvalın içine attı. Ya sen dedin az önce. Seni yargısız infaz yapmış, hırsızlarla aynı çuvalın içine atmış diyorsun. Ve sonra da diyorsun ki en merhametlisi o. Abi siyasal İslam. Bunlar siyasal İslamcı. Bunların Allah bir dediğine bile inanmayacaksın. Bunlar Allah bir diyorsa bir düşüneceksin. Doğru mu acaba? Çünkü bunlar diyor. Peki bu 17-25 Aralık hırsızlık ve yolsuzluk olaylarının doğru olduğunu, diğer bakanların hırsız olduğunu ama senin hırsız olmadığını itiraf ettin. O polislere ne olacak? O polisler cezaevinde. O polislerin aileleri cezaevinde. Bir devlet memuru görevini yaptı diye cezaevinde. O saatten sonra herhangi bir polis, herhangi bir emniyet amiri görevini yapabilir mi? He? Adamlar görevini yaptı, 10 yıldır cezaevindeler. Böylelikle itiraf etti. Tabi işin sonuna da şunu ekliyor. FETÖ diyor Türkiye'yi ele geçirmeye çalıştı. Vallahi Sayın Erdoğan Bayraktar, yapmış olduğun itirafın sonuna ister FETÖ Türkiye'yi ele geçirmeye çalıştı de, ister dış güçlerde, ister dış mihraklı. La kardeş ne dersen de. Benim anladığım şu. Belli ki bu polisler görevini yaptı. Türkiye'yi sizin elinizden, hırsızların elinden kurtarmaya çalıştı. Ama bu millet bu polislerin kıymetini bilmedi. FETÖ METÖ hikaye. Geç bunu kardeşim. Hırsızlığı kabul ediyorsun. Ama ben görevi kötüye kullandım diyorsun. Sonra da FETÖ Türkiye'yi ele geçirmeye çalıştı diyorsun. Düşünün. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu bomba etkisi yaratan bir çıkış yaptı. Bir çıkış yaptı, bomba etkisi yaratan. Yaratan her neyse işte. Efendim mülteci konusunda diyor ki biz mülteci konusunda ahlaki ve insani üzerimize düşeni yaptık. Bundan sonra biz artık bu mülteci yükünü kaldıramayız. Yeter. Sınırları kapatıyorum diyor. Evet, bunu kim söylüyor? Mevlüt Çavuşoğlu. Bu ülkenin Dışişleri Bakanı. He. Pencereden Pencereden bir taş geldi. Pencereden bir taş geldi. Ben sandım ki reis geldi. <laughs> Ya bunun Türkçe meali şu arkadaşlar. Araya reklam, türkü reklamı soktum. Diyor ki paramız bitti stop. Acele para gönderin stop. Para gelmezse stop. Ülkeye nah girer mülteci stop. <laughs> Bunun başka başka bir şeyi yok belli. Adamların verdiği parayı da bitirmişiz. Şimdi yeni paranın gelmesini bekliyoruz. Yani bu mülteci işi devlet için karlı da millet için pek karlı gibi durmuyor. Düşündürücü. Ordu'nun Korgan ilçesinde 14 yaşında bir çocuk FY ailesiyle fındık toplamak için Ordu'ya gidiyorlar. Sözde gitmek istemiyor, fındık toplamak istemiyor. Ailesi zorluyormuş. FY ifadesinde bunu söylüyor. Sofrada yemek yerken babası polismiş, gidiyor babasının silahını alıyor, annesini, babaannesini öldürüyor, babasını, ağabeyini yaralıyor. 4 yaşındaki kardeşi odadan kaçıyor. Tabii polis geliyor. Pedagog eşliğinde ifade veriyor. 14 yaşındaki çocuk avukat istiyorum diyor. Üstüme atılan suçu biliyorum diyor ifadesinde. Bu sene ortaokulu bitirip liseye başlayacaktım diyor. Peki neden yaptım bunu? Efendim, psikolojik şiddet uyguluyordu annem. Dövmüyordu ama bir şeyleri zorla yaptırıyordu. Yaptırdığı şey de fındık toplama. Yani fındık topla dedi diye 14 yaşında cinnet geçiriyor. Annesini babaannesini öldürüp ağabeyini babasını yaralıyor. Hadi onu da geçtim. Baba polismiş Tokat'ta. Elinde silahla belinde gittin orduya. O silahın içindeki mermileri niye çıkarmadın? Hadi onu da geçtim. Şarjörü niye saklamadın? Olay pek böyle 14 yaşında bir çocuğun yapacağı bir olay gibi durmuyor. Ama yani ülkede artık 14 yaşında bir çocuk kendi ailesini katledecek bir seviyeye geliyor. Cinnet geçiriyor. Düşündürücü. Aşıda zorlama olmayacak diyen Erdoğan. Çıkıyor 6 Eylül itibariyle konser, sinema, tiyatrolara aşı yaptırmayanlar giremeyecek. Ya aşı ya da negatif test sonucu göstermek zorundasınız diyor. Bunun üzerine Türk Hava Yolları bir açıklama yapıyor. 6 Eylül itibariyle ya aşı ya test göstermek zorundasınız. Yoksa uçağa binemezsiniz diyor. Yarın tren, öbürsü gün otobüs.
Yarın öbürsü gün AVM'lere girişler de yasaklanır. Hatta bunlar hastahanaya da giriş yasaklarlar, yaparlar bunu. Peki sormak lazım. Bu ülkeye vergisini veren, bu ülkenin vatandaşı olan siz insanların sorması lazım. Kardeşim, ülkeye Suriyeli alırken aşı sordun mu? Afganlar kaçak girerken aşı sordun mu? Afganlar, Suriyeliler aşılandı mı? Bana yasak getiriyorsun. Oraya, buraya, şuraya girmeyeceksin diyorsun. Peki Afganlara ve Suriyelilere de bu yasak gelecek mi? Yoksa onlar mülteci statüsüyle buralara rahat rahat girecekler mi? Sormak lazım. Gerçekten sormak lazım. Bunu düşünmek lazım. Madem Türkiye'de virüsün artacağını biliyordunuz, bu kadar turisti niye aldınız? Niye aldınız bu kadar turisti? Almasaydınız virüs artmazdı. Günlük o 30 bin vaka sayısından 5 bine düşerken turist gelsin diye bunu yaptın. Şimdi tekrardan çıkartıyorsun. Milleti de zorla aşılıyorsun. Ya bu zamana kadar zorla bu millete ne yaptırdınız? Sormak lazım. Zorla bu millete ne yaptırdınız? Bir şeyi zorladığın zaman o millet tepki gösteriyor. Karşı çıkıyor. Yarın öbürsü gün bu millet kafeye gitmez, sinemaya gitmez, AVM'ye gitmez, uçağa binmez. Ne olur? Bir bir batar, zarar eder. Ha dersin ki ben 1000 lira 1000 lira o pandemi dönemindeki gibi veririm. Kiralarını öderler. Öderler. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, videomuz bitiyor. Fakiriniz gidiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu izlemeyen kardeşlerim bildirim gelmediyse buradan izleyebilirsiniz. Kanalımıza destek olmak isteyen kardeşlerim, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak destek olabilirsiniz. Videolarımızın altında beğeni tuşu var. Like tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşarak kanalımızın abone sayısının artmasına destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın, sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun, inşallah yarın görüşürüz.